Merhaba arkadaşlar. 8 Temmuz Cuma Bursa 1. ve 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Bugünkü Bursa programı çok zor. Devredebilir. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 5 6 3 2 4. Birinci ayak 5 6 3 2 4. İkinci ayak 12 7 6 8 4 1 5 13. İkinci ayak 12 7 6 8 4 1 5 13. Üçüncü ayak 2 numara Chiabella Ayan Kurşun'la tekimizdir. Üçüncü ayakta 2 Chiabella Ayan Kurşun'la tekimiz. Dördüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı. Hepsi sıralamam 2 4 1 3 5. Dördüncü ayak 2 4 1 3 5. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2 5 10 11 6 9 1 12. İkinci ayak 4 numara Rüzgar Sesi Tolga Yıldız'la tekimizdir. İkinci ayakta 4 Rüzgar Sesi Tolga Yıldız'la tekimiz. Üçüncü ayak 4 5 7 6 13 16 2 3 12. Dördüncü ayak 6 numara Selkut Nevzat Avcı'yla tekimizdir. Dördüncü ayakta 6 Selkut tekimiz. Beşinci ayak 2 14. Beşinci ayak 2 14.
Son ayak 10, 12, 16, 2, 19, 13, 18, 8, 1, 3, 5. Bursa tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.